Herhangi1TV'de çapraz pozisyon programıyla hepinize merhaba. Gündemimiz futbol yine ve konuşacağımız takım Galatasaray. Galatasaray'ın hücum hattıyla ve stoper bölgesindeki bize göre olan eksiklerini değerlendireceğiz. Hadi başlıyoruz. Biliyorsunuz Galatasaray'ın flash transferlerinden bir tanesiydi Leroy Sane. Sezon başında hem de transfer dönemi henüz açılmadan Galatasaray Bayern Münih'ten Sané'yi transfer etmiş ve kadrosuna katmıştı. Sane geldikten sonra özellikle maçları oynamaya başladıktan, yani hazırlık aşamasını geçirdikten sonra Galatasaray performansındaki düşüklük herkesin eleştiri konusu oldu. Özellikle de Sané'nin daha hızlı ve daha takıma üretken bir şekilde fayda verebilmesini herkes bekledi. Tabi burada aslında görünmeyen kısımlar da var. Sane iyi bir oyuncu. Bunun kalitesini ben şahsi olarak söylüyorum. Sahada gördüm. Ancak Galatasaray'da buna ayak uydurmakta zorlanan futbolcular elbette ki var. Özellikle Yunus ve Barış'ın burada verkaç pozisyonlarını denemesi ve daha fazla Sané'nin verkaçlarına ayak uydurması lazım diye düşünüyorum. Bu en önemli gördüğüm noktalardan bir tanesi. Çünkü Sane gerçekten bir verkaç ustası ve Bayern Münih'te bunu çok sık yapabilen, Manchester City'de çok sık yapabilen bir oyuncu. Takım arkadaşlarıyla uyumlu bir şekilde verkaç yaparsa Sane de içeriye doğru kat edip kaleye gol yollarında etkili olabilen, hatta ceza sahası dışından, içinden gol alanında tehlikeli olan bir futbolcu imajını verir. Sane gerçekten de önemli bir verkaç oyuncusu diyebiliriz. Dünyanın sayılı verkaç oyuncularından bir tanesi. Ve bunu dribbling haline çevirebilip dediğim gibi topu aldıktan sonra tekrar kalede, rakip kalede gol yollarında tehlikeli olabilen bir futbolcu. Bunun üzerine söylememiz gereken bir şey daha var. Yeteneklerine hiçbir şekilde lafım yok. Yunus ve Barış gerçekten iyi futbolcular, kaliteli futbolcular. Ama onları daha iyi gösterebilmek için hem Barış hem Yunus, özellikle de Osimhen'in, yani ileri uçtaki tandemin Sane ile verkaçlarını, pas alışverişlerini daha fazla yükseltmeleri gerekiyor. Mesela Galatasaray'ın bazı maçlarda şundan vazgeçmesi lazım. Görüyorsunuz Torreira topu aldı, basıyor, dönüyor veya başka bir atak izlediniz. Yunus'a geldi top. Yunus koşu yolundaki arkadaşını atmak yerine basıp topa tekrar geri dönüp ya yan tarafa oynuyor ya da geriye oynuyor. Şimdi Yunus'un, Barış'ın bu tarz pozisyonlarda kendileri gibi sprinter arkadaşlarının boşluktaki kısmını görerek oraya doğru topu atmaları gerek. Galatasaray'ın dikine ve daha fazla skor bulmasına yönelik oyun bu şekilde gerçekleşebilir diyorum ve Galatasaray'ın stoper bölgesine geçiyorum.
Uzun zaman boyunca Galatasaray'ın en büyük sorunlarından bir tanesinin de sol stoperdeki hataların olduğunu söyleyebilirim. Burada yanlış anlaşılmasın, Abdülkerim Bardakçı'nın yeteneğiyle alakalı hiçbir lafım yok. Abdülkerim Bardakçı gerçekten çok iyi bir defans oyuncusu. Hızlı bir oyuncu. Ancak ileriye çok fazla çıkan bir oyuncu olduğu için Abdülkerim bazı maçlarda bunu yaptığı zaman sol stoper bölgesi boş kalıyor. Ve boş kalan sol stoper bölgesinden Galatasaray gol yiyebiliyor, hata yapabiliyor. Abdülkerim'in bu boşluğu kapatabilmesi için efor sarf etmesi yüksek, daha sprinter olan maçlarda, mesela Liverpool maçında bunu yapmadı Abdülkerim. Liverpool maçında sadece geride çakılı bir şekilde kaldığı zaman Galatasaray gol yemedi. Mesela Manchester United maçından da örnek verebiliriz. Şampiyonlar Ligi'nde. Yine aynı şekilde yaptı. Sol stoper bölgesinden gol yemedi. Kalesini gole kapatan bir Galatasaray izledik. Abdülkerim ne zaman sol stoper bölgesini terk etmediği zamanlar. Ama Abdülkerim sol stoper bölgesini terk ettiği zaman bu sefer herkesin gözü sol bekin üzerinde oluyor. Aslında yanlış bir durum var burada. Hatalı olan sol bek olmuyor pek fazla. Abdülkerim sol stoperde öne çıktığı zaman Galatasaray defansın sol tarafında bir açık veriyor. Ve bu açığı kapatmak da diğer oyuncuların o bölgeye daha fazla yönelip arkadaşının boşluğunu kapatması gereken bir futbol anlayışına sahip olması gerek. Yani burada Torreira ve Lemina zaman zaman kapatıyorlar bu açığı. Ama Beşiktaş maçında gördüğünüz gibi özellikle Davinson'un yediği kırmızı kartta Abdülkerim'in çok fazla öne çıkmasından sonra Galatasaray'ın stoper bölgesinin boş kalmasıyla alakalı bir durum. Şimdi ben olsam Abdülkerim'in yerinde Davinson gibi yanımda sprinter bir savunma oyuncusu, bir stoper varken defans bloğundan kolay kolay çıkmam. Mesela Juventus'ta yıllar önce hatırlayanlar bilir, Lilian Thuram diye bir oyuncu vardı. Thuram ileri çıkıp arada sırada gol arayan bir futbolcuydu ama sprinterdi. Buna rağmen seviyesi çok yüksek maçlarda, yani koşma hızı, mücadele gücü çok yüksek maçlarda Thuram defansa çakılı bir şekilde oynardı. Ve Thuram bu şekilde oynadığı zaman Juventus Avrupa'nın en az gol yiyen takımlarından bir tanesi konumuna gelirdi. Bu yüzden Galatasaray'ın dikkat etmesi gereken şeylerden bir tanesi sol stoper bölgesi ve sağ stoper bölgesinin daha çakılı vaziyette oynaması. Özellikle temposu yüksek maçlarda. Tamam, korner atışlarında stoper olarak ileriye gidip orada gol arayabilir. Çünkü Abdülkerim'de gerek Davinson Sanchez'de hava hakimiyeti, kafa vuruşları, özellikle rakip kale için tehlikeli pozisyonlar yaratabilen iki önemli futbolcu. Bunda hiçbir lafımız yok. Galatasaray'ın kornerlerin dışında ve bilakis serbest vuruşların dışında bu iki stoper oyuncusunun zaman zaman birisi çıktığı zaman diğerinin defansta kalıyor olması lazım. Davinson bunu yapabiliyor. Geriye dönebilme konusunda gerçekten çok hızlı bir oyuncu. Ama Abdülkerim geriye dönerken biraz sıkıntı çekiyor. Ha şu var.
Abdülkerim yavaş bir oyuncu mu? Hayır, kesinlikle değil. Fizik gücü yüksek bir oyuncu. Bu yüzden söylüyorum. Abdülkerim'in çok çıkmaması lazım. Geçen sene Galatasaray'ın 10 kişi kaldığı, hatta 8 eksikle Hollanda'ya gittiği AZ Alkmaar maçına bir bakalım. Orada Abdülkerim'in savunma hatalarını göreceksiniz. Mesela bu pozisyonda herkes Abdülkerim'i alkışlıyor. Abdülkerim'i ben de tebrik ederim bu pozisyon için. Ama bu pozisyondaki tehlikenin olmasının sebebi zaten Abdülkerim. Tehlikeli gol pozisyonu kurtarıyor görüyoruz. Ama onun ileri çıkmasından kaynaklı, yaptığı hatadan kaynaklı sol stoperin boş kalmasından dolayı bir gol yiyecekti Galatasaray. Buna bakmamız gerek. Büyük resmi görmemiz lazım.